beş yüz binlik oyun gelsin.
Ya ben bunu hiç yapamam.
Ana.
<laughs>
Ben onu yapamam.
Görev dağılımı var. Ali bu düzeneyi hazırlayacak.
Hadi be.
Aa.
Selda taşıdıktan sonra üç saniye sayacağız. üç saniyede burası içinde topla duruyorsa kabul edeceğiz. on kadeh ve on bardağımız var. Yapmamız gereken iki.
Yapıl olur.
Yaparsın Selda.
Başka şansımız yok, yapacağız.
Başladığımızdan beri hiç iki yüz elli, yüz elli, yüz ve yetmiş beş şu kırmızı bloktan hiçbir şey açmadan üç oyun kazanan hiç kimse olmadı ama hemen şimdi olacak.
Kazanalım. <laughs>
Sevgili seyirciler, beş yüz bin kazanma zamanı. Yapılacak iş belli. Alınacak şey burada tam beş yüz bin.
Onu da onların yanına koyacağız. Ayrı kalmasın, ağlar.
on kadehte iki yapacağız. Hep beraber beş yüz bin için beş. Süre sıkıntımız
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sınırın yok, acele etme abi.
Hayır.
Zaman sıkıntı.
Süre sıkıntımız yok.
Acele etme.
Olduğuna inandığın zaman tamam de.
Evet.
Ali abi sakin.
Hiç acele etme abi.
Tamam. Hayır.
Altı tutma Ali abi. Sadece üst tarafta dengeyi.
Aynen, sakin.
Ellerin titremiyor abi, ben görüyorum.
Toptan çek elini abi.
Değiştir abi.
Bence Olsun.
Alttakini al.
Ali alttaki topu biraz oynat. Tekrardan koy.
Bir saniye.
Bu oyunun en büyük avantajı süre sıkıntısı
Evet.
Tamam.
yok.
Gel bebeğim.
Ali emin misin? Daha oynayabilirsin. Top değdiğinde düşmez. Dengesi iyi mi?
Oh.
Ya.
Ya ben dedim sana üfle diye.
Ya.
Ali abi alttaki bardağı üste alsana.
Yavaş, sakin. Birazcık eğilerek yap istersen, aradaki dengeyi gör Ali abi. Bardakların arasındaki mesafeyi gör. Biraz daha eğilirsen görürsün.
Topun ayrımı var ya, onları tam yarı yarıya getir.
Topu değiştir.
Bu kadar.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Çok az, çok az üfle, çok değil.
Elleme.
Tamam elleme.
Oldu bence.
Gel İş sende.
Selda sakin ol.
İki bebem var, onları düşün.
Selda'ya bak.
Bardağın yanına iki yüz santim kala çevirmeyi bırak.
Harikasın.
Onu da bardağı
Gel bebeğim.
Acele etme.
Sakin ol.
Çevirme.
Acele etme, acele
Hadi gülüm.
Sakin ol.
Hadi gülüm.
Sakin ol.
Ne olur. Dur, dur, dur. Bir, iki, üç.
Bir.
Harikasın.
Çok iyi be.
Bravo.
Bir de bir yaptık. Şimdi ikincisi.
Adam.
Abi inanılmazsın.
Şimdi ikincisi.
Harika.
Hadi bebeğim, tarihe geçeceğiz. Var mısınız yok musunuz?
Sen onu yap önce.
Hadi.
Tarihe geç.
Ali abi, Şey, salla yana doğru, ondan sonra devam et.
Abi tarihe geçin abi.
Titriyorsun şu an.
Ablam bir saniye, ben işi çözdüm. Bir beni bana bırakın.
Bayağı iyi çözdün.
Değiştir Alican, değiştir.
Seni de göreceğim yarın.
Şeye bak.
Acele etme Ali, sabaha kadar.
Ellerime baksana Engin abi. Ellerim titriyor abi.
Salla elleri kolları.
Bardağı değiştir abi. Alttakini al.
Yere çömel, rahat yap, yere çömel.
Zaman.
Abi alttaki bardağı
Değiştir Ali. Alican, değiştir. Heh, bir de öyle dene.
Her yarışmacı bir gün Hamdi'yi tadacaktır.
Evet.
Evet.
Hepinizi göreceğiz.
Evet.
Topu tuttuğun için titretiyorsun.
Gebe-
Ali abi,
Elim titriyor.
Ara ver. Ara ver. Üzme kendini.
Evet,
Süre yok.
Ama
Bırak abi bırak, bardağı bırak.
Diyorum Ali abi bırak kolları.
Sana ben bir pozitif enerji vereyim bakayım. Koy kadehi yere. Koy kadehi.
Elim İyiyim abi.
Kardeş nasılsın, iyi misin?
Yapacağız Allah'ın izniyle de o beş yüzü ağlatmayacağız orada da.
ya Bırak sen şimdi rahat yaparsın Ya bırak sen direksiyon sallamış şu ellere bak ya.
Ellerim titriyor.
İstanbul sokaklarında ne direksiyon sallamışsın sen. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başla o zaman.
Hadi abi.
Helal olsun Engin abi.
İyi motive etti vallahi.
Adam benden
Haydi Halim.
Aha bu kadar işte.
İşte bu.
Evet.
Tamam.
Hazır mısın?
Bak be.
Gel aşkım.
Hadi beş yüz bin gelsin.
Haydi geliyor.
Hadi beş yüz bin gel.
Devam et.
Tamam. Hadi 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 bardağı bırak hadi. Hadi bebeğim bir şey yok. Hadi.
Tane bardağı
Biraz önce nasıl geldiysen hadi.
Helal abi.
Hadi bebeğim.
Sessizlik.
Hadi aşkım.
Yapacak.
Hadi beş yüz bin gelsin.
Devirme.
Olacak olacak olacak.
Tamam ya var da var.
Tamam tamam. O ben, ben devirmedim onu.
Yedi bardak var abi da.
Ne gergin bir oyunmuş ya.
Yarısı yukarıda yarısı aşağıda şekilde dene ya.
Aferin.
Gel aşkım kale diktim bu sefer gel.
Serdar lütfen acele etme.
Ali abi, Ali abi.
Gel.
Ali abi.
Sakin.
Ya yeri
Haydi Selda gelsin.
Hadi abla.
Abla abla.
Abla ya.
Geldi. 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 Wow. Ya Engin abi.
Olmadı mı? Koyduk. Olmamış.
Bir dakika olmadı.
Niye?
Ya.
Ya niye saymadın?
Saydım abi.
Sevinmeyelim ya düştükten sonra.
üç saniye geçmeden kadeh devrildi.
Artı bir de yeri sarsıyor.
Hadi yaparız o zaman.
Abi onu koyduktan sonra hemen sevinmeyin ya.
Sen düşürdün onu.
Artı bir de çok zıplıyoruz.
Geç aşkım.
Yapacağız abi.
Yapacağız.
Sıkıntı yok abi.
Abi olacak hadi hadi.
Yalnız o bardak abi.
Altı Topumuz var.
Sakin.
Abi sen sakin ol.
Acele mi
Bağırma.
Sakin.
Erken seviniyoruz.
Yaptık. Yaptık.
Yine
yapacağız. Sakin. Yaptık.
Ali abi sakin. Yaptın oldu.
Yapacağız.
Tekrar yapacaksın. Gene olacak.
Süre sıkıntımız yok Ali. Sen tamamdır diyene kadar.
Değiştir bardağı abi. Bardağı değiştir abi.
Tamam. Çok üfleme.
Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam daha üfleme.
Sallanıyor bak bebeğim çok yavaş.
Sallanıyorsa daha devam edip düzeltebilirsin. Ne olur ne olmaz.
Tamam bırak.
Gel.
Tamamdır o.
Bu top buradan kalktıktan sonra gider.
Çok hareket-
Ali abi sakin ol zıplama.
Tamam.
Sen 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 tamam diyor.
Tamam abi gel.
Yeri de, yeri de sallamayın, zıplamayın.
Zıplamayın abi.
Serdar yavaş yürü.
Bırak koy.
Hadi bebeğim be. Gözünü seveyim be hadi.
Sessiz. Sessiz.
Yenge yavaş.
Ne olursun aşkım be. Hadi aşkım hadi.
Yenge yavaş gel. Yavaş gel yenge.
Hiç kımıldama. Hiç kımıldama. Olduğun yerde dur.
Bir, iki, beş yüz bin.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar.
Alayım ben bunu buradan.
Abi titriyor, titriyor, ellerim titriyor.
Selda!
Bravo. Bu kadar be, bu kadar.
Üçte üç. Bir tane beş yüz binle başladık. Üç beş yüz bin daha para ağacına astık ve şimdi tam dört beş yüz bin oldu. Dördüncü beş yüz bin için hep beraber koskocaman beş,
dört, üç, iki, bir.
Sevgili seyirciler, yüz bin lira artık beş yüz bin lira oluyor. Acaba beş yüz bin lira hangi kutuya giriyor? Dördüncü beş yüz bin. Var mısınız, yok musunuz? Dört tane beş yüz binle devam ediyor.
Var mısınız, yok musunuz?